Fenerbahçe'de Youssef En-Nesyri belirsizliği sürüyor, Faslı golcü için Juventus ve Sevilla devrede. Öte yandan Sarı Lacivertliler kesin olarak hücum bölgesine takviye yapmak istiyor. Bu konuda gündeme gelen isim ise Everton forması giyen Beto oldu. Beto için Juventus kulübü de devredeydi. Ancak, Juventus'un Everton forması giyen Beto için yaptığı kiralama teklifi reddedildi. Beto'nun temsilcisi Chiazeh Iwo, Fenerbahçe ile görüşme gerçekleştirmiş ancak taraflar anlaşma sağlayamamıştı. Ancak, Fenerbahçe'nin Beto'nun temsilcisi ile yeni bir görüşme yapması bekleniyor.